Lan bak ne şey. Diyarbakır
Sanki Diyarbakır'ımıza koronavirüsü gelmemiş. Sanki başka bir memlekette yaşıyormuş gibi geliyor. Hele hele şu anda geleceğimizin olanın gençleri benim açımdan şu anda evde olmaları lazım ki bu mikroptan kurtulabilmeleri için. Çünkü dışarı gelip eve gittikleri zaman bu mikrobu alıp kendileri eve taşıyor. Lütfen gençler evde kalın, evde hayat vardır. Hem kendi hayatınızı hem de evdeki olan ailenizin hayatlarınızı tehlike ve risklere atmayın. Sizden istirhamım ricamdır. Bu hastalığı yenebilme noktasında fayda verecek ise sokağa çıkma yasağını en azından 10 gün, 15 gün, 20 gün aralıklarla sokağa çıkma yasağının uygulanmasına diye fayda görüyorum.
Çekmesin.